Enerjinin Z Raporu programına hoş geldiniz. Ben Sevinç Çetin. Bugün de enerji sektörünün güncel durumuna ilişkin haberlerimizi başlıklarıyla özet halinde sizlerle paylaşacağız. Sektörde bu hafta içerisinde en çok dikkat çeken gelişmelerden birisi şüphesiz ki akaryakıta gelen ard arda zamlardı. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi akaryakıt depolarını da vurdu. Perşembe günü benzine seksen sekiz kuruş, motorine bir lira elli bir kuruş, cuma günü benzine elli üç, motorine bir lira otuz üç kuruş ve bu gece de benzine altmış dokuz, motorine seksen dört kuruş zam yapıldı. Benzin ve motorin fiyatları Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırıyor. Ve akaryakıta yeni haftaya da zam göründü. Pazartesi gününü salıya bağlayan gece motorine bir lira kırk dört kuruş, benzine elli yedi kuruş zam bekleniyor. Zammın ardından motorinin litresi yirmi bir lira otuz iki kuruşa, benzinin litresi on dokuz lira otuz dört kuruşa çıkacak. Ve Ankara'da otobüslere de zam sinyali geldi. Akaryakıta gelen peş peşe zamlar şehir içi toplu taşımada hesapları alt üst etti. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı EGO Genel Müdürlüğü beş Ocak'ta toplu taşımaya zam yapmıştı. Bu zamma göre tam bilet üç lira yetmiş beş kuruştan dört lira elli kuruşa, indirimli bilet bir lira yetmiş beş kuruştan iki lira elli kuruşa çıkmıştı. EGO kaynakları son günlerde akaryakıtta ard arda gelen yüksek tutarlı zamlara değinerek bu zamlar sonrasında bir litre motorinin fiyatı yirmi liraya dayandı. EGO'nun toplu taşımada maliyeti on liranın üzerine çıktı dedi. Kaynakları artan maliyetler nedeniyle şehir içi otobüs biletlerine zam yapılabileceğinin sinyalini verdi. Tam bilet buna göre dört lira elli kuruştan altı liraya, indirimli bilet iki lira elli kuruştan üç liraya çıkabilir. İthal kömürde rekor artış, tonu dört yüz elli dolara dayandı, elektrikte alarm zilleri çalıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı küresel çapta adeta ekonomik savaşa dönüştü. Brent petrol son on iki yılın rekorunu kırdı, altın, döviz ve emtia fiyatları fırladı. Doğalgaz fiyatları iki bin euroya dayandı. İthal kömürün tonu savaş öncesi yüz elli dolardan işlem görürken işgalle birlikte yaklaşık üç kat arttı. İthal kömürün tonu dört yüz otuz altı dolara dayandı. Doğalgaz ve ithal kömür fiyatlarının fırlaması Türkiye'nin elektrik üretiminde birim maliyetlerinde hızla artmasına yol açtı. Zira Türkiye'nin günlük elektrik üretiminin hemen hemen yarısı doğalgaz ve ithal kömürden sağlanıyor. Evet, Z raporuyla karşınızdaydık. Haftaya yeni bir bölümde görüşene dek hoşça kalın.